Merhaba, karşınızda amcamın aldığı yeni bilim seti. Böyle size tek tek yapacağım. Anlatacağım, göstereceğim talimatlarını. Ne, nelerle işe yaradığını. Mesela bakın, mesela şimdi fark ettiyseniz eğer mavi maviye, şey kırmızıya kırmızıya, şeye şeye yaptım. Burada da hoparlör var. Nasılsa artık. Burada kablolar. Bu da sakız. Mesela kablo da var. Her şey var. Şunları bir anlatayım bakın. Mesela buradan bunun gücünü ayarlayabiliyoruz. Buradan da sarılar bu işe yarıyor. Burada da bir tane pil gibi bir şey ama normal pil değil. Onu sokacaksınız. Bununla icatlarım çalışacak. Bakın kırmızılar böyle. Kırmızılarda. Çok hassas bir şey, öyle benim gibi yapmayın. Ancak bu yokken yapın, yoksa bozulabilir bu icadınız. Ben bunu ne işe yaradığını bilmiyorum. Rastgele yaptım. Ama burada kağıda bakılan olacak. Buradan bayağı bir bayağı bir şey olacak yani uzun bayağı bir uzun bir video olabilir arkadaşlar. Ve lütfen abone atıp like atmayı unutmayın. Buna beş yüz like bekliyorum arkadaşlar. Umarım gelir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Burada da kablolar, sakız. Şimdi bunları gösterdim. Anlattım. Şimdi teker teker bunları parçalayacağım ve ne demek istediklerini göstereceğim. Bu arada sizler de diyeceksiniz acaba bunun kağıdı yok mu, şey yok mu? Tabii ki de var. Bakın bu da var. Ve buraya geldiğinizde bir tane şapka var. Olacak. Hangi sayfadaydı o acaba? Bilmiyorum. Heh. Buldum. Durun bir dakika. Hı, bu. İşte bu şapkadan olacak. Ama bu şapka normal böyle sizler aynı şekilde olmayacak. Sesten çıkacak. Bu arada gördüğünüz gibi ormanlık alandayız. Koronavirüsten uzakta. Bu arada koronavirüs her yeri sardı. iki bin yirmide iki bin yirmi tarih. İlk bilim setimden ilk şeyimi yaptım. Bir dakika, ben ne için kalktım ya? Hı. Bakın ha ha ha. Bir tane burada parçalar olacaktı. Nerede bilmiyorum arkadaşlar. Ama sanırım burada mı? Hayır. Bu arada bu iki tane paket var. İkisinden de aynı şeyler çıkıyor. Burada çubuklar, şeyler. Bunlar. Aslında aslında o şapkayı parçaları var. Parçalarıyla yapıyorsunuz. Şimdi bir bakalım şeyine. Ne var, ne yok. Neler var. Bakacağız. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz ve like atıp abone olmayı bilmiyorsanız sorun yok. Ama videonun altında olur. Bura kodlamalar yazılıyor. Bak. Bak bunun ikincisi de varmış duyduğuma göre. Legolarla robotlar yapıyormuşsunuz. İkincisi de böyle. Amcam eğer çok fazla kitap okursam bunu yapacakmış. Bakın. Bu da bunları şimdi parçalayacağız. Hazır mısınız? Bakın parçalayacağız. Bayağı bir uzun sürecek. Eğer sıkılacaksanız abone olup like atıp çıkabilirsiniz. Sorun yok ama lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Öyle çıkın. Burada yapışkan ne diye soruyorsunuz. Kablolar. Neyse tamam, şimdi bunları teker teker ay ne işe yaradığını göstereceğim. Bak. Bakın mesela. Allah, kablo düştü. Bu arada bunlar çok değerlerinden deyince düşürmemeye, kaybı, kaybetmemeye çalışıyorum. Bu arada bu da dedemin yeni masası. Yeni yaptı ama boyadı ama maalesef daha boyası şey olmadı. Aslında neden boyadı bilmiyorum. Herkes boya boya dedi. İlk başta bu istemiyordu ama bizim için boyadı. Bu arada içerisinde de böyle sobalar var. Bir dakika arkadaşlar.
Hı. Şimdi mesela şimdi bu parça buraya bir tane özel bir şarjörü var bunun. Onun içine koyuyorsunuz, şu oluyor. Videoda da hangi şarjör olduğunu göstereceğim. Bak mesela. Ama çok dikkatli olun. Çok önemli. Bozulabilirler. Ama eğer bu, bu şeyi böyle çalıştırmadıysam bozulamaz. Şunu hafifçe çıkar. Heh. Bak bu da normalde böyle. Şuradan sesler çıkıyor. Burası da böyle işte. Buraya şeyini koyuyorsunuz. Bakın. Sonra da bu videoda her şeyini göstereceğim bunu. Bakın. Ya aslında ben de bunların tam şeyini bilmiyorum. Evet ama sanırım bu mavi de buradan güç gelip bu şey dönüyor. Belki de eğer çok fazla güç olursa bu uçabilir. Ama çok fazla güç gerekiyor. O kadar gücü nereden buluruz hiç bilmem. Bakın. Bakın bu da normalde böyle bir şey. Bak buradan ayarları var. Şunu şöyle yapabiliyorsun. Bunu çevirebiliyorsun. Bakın. Bak sanırım şuradan ses çıkıyor diye düşünüyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın bu da böyle buradaki bütün şeyleri alıyor. Buraya birleştiriyor. Hı. Mesela bu mavi buradan sesler çıkıyor. Aynı bu hoparlör gibi. Bu da aynısı. Onun yedeği gibi ama yedeği değil. Bunları kaybetmemeye çalışın. Bakın burada sayılar var. Ters tuttum. Hı. bir, iki, üç, dört, beşe kadar var.
Tolga ya benim şeyimde getirir misin?
Yok baba. Toz almıyor, ütü yapmıyor. <laughs> Onu da yapanı bulursak olur.
Mesela bunlar da var. Buradan gücü kabloyu alıyor. Buraya öteki tarafa veriyor. Ve lütfen like, abone olup kanalı bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri unutmuşum. Yani sizi zorlamıyorum. İsterseniz yapın evet ama eğer yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bakın buradan da böyle de yapabiliyorsunuz. Şimdi anlattıklarım bu kadardı. Şimdi baş nasıl takıldığına geçelim. Şimdi bununla bunu nasıl takacağız? Gördüğünüz üzere bura, burası dikenli. Burası ise yok şeyli, sizler kameradan dolayı göremiyorsunuz. Ama bur bir tarafı dikenli, bir tarafı şey. Bunlar ne için? Kolaylıkla şey yapabilmesi için. Zaten bunlar mıknatıslı. Bak. Mesela uzaktan şey yaptım. Kendi kendine yapıştı. Böyle takabilirsiniz. Normalde ise bir elde de kamera tutun. Böyle yaptığınızda tekrardan böyle çıkartabiliyorsunuz. Lego gibi aynı. Bu arada eğer Lego <laughs> Lego yapanlar varsa da yorumlara Lego yazsın. Yani eğer Lego Legosu varsa da yorumlara Lego yapsın. Bu, bu arada bu hesabı daha yeni açtım ama daha önceki videolarım da oldu. Onları da izleyebilirsiniz. Mesela Enderman Rap gibi. Bakın. Ay ters tutuyorum pardon. O kadar heyecanlandım ki. Bakın. Bakın mesela okuyalım. Ama bu sanırım İngilizce. İngilizce alam o kadar iyi değil. Sizler ok eğer İngilizce biliyorsanız İngilizce de biliyorum yazın. Ya da İngilizce yazın kısaca. Eğer kısaca yazmak istiyorsanız İngilizce yazmanız yeter. Ve Lego, ve eğer Lego'nuz varsa da, da yapabilirsiniz. Bakın bu arada bunun uygulaması da var. Yükleyebiliyorsunuz. Bakın yukarıda kodlam, kodlamaya hızlı başlangıç. Bakalım. Durun bir dakika arkadaşlar. En yukarıya geçeyim.
Örnekleri tıkla acil durum lam bu ne? Acil durum lambasını seç. Sağ üstteki çal tuşuna bas. Bullet dot'un aç modu aç modu Bluetooth on aç modu mo, ay modu mo, modülüne eşleştir. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum Minecraft'la ilgili. Bunu daha yeni duydum. Ya da söylemeyeyim. Başka videolarda söylerim. Şimdi tam zaman değil. Bağlandın mı? Çal tuşuna tıkla. Buzzer D altı çıkışına tak, uygulamadan renkleri değiştirmeyi dene. Tıklar yandı mı? Aralarına sesini duydun mu? Ya arkadaşlar ben de dondum burada. En iyisi içeriye geçeceğim. Birazcık beklemenizi istiyorum lütfen. Aldırış etmeyin. Bu arada şunu da bir okuyalım. Bakalım en son burada mı kaldık? Burayı okuduk. Bu arada sizde görünmüyor yazılar, biliyorum, ben okudum. Artık bir Twitter'sın. Kılavuzu ve uygulamalardaki diğer örnekleri ge- geçebilirsin. Burada da ıvır zıvır yazıyor. Şimdi ben bu kağıtları şey yapacağım. Okuyacağım için bunda, bunlarda. İsterseniz çıkın ama like atıp abone olup çıkın.